Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber as kadroyla klasman maçlarına çıkacağız. 3 puan alırsak birinci klasmana atacağız kendimizi. Eğer inşallah ilk maçımızda puanlar alırsak ikinci maçımızda da birinci klasmanda yaparız. Temennimiz bu yönde. 1797 puandayız. Bu sezonda challenge'lar vesaire derken bir de benim işte biliyorsunuz cenaze işleri oldu. Ben eve çok fazla gelip gidemedim. Sadece video çekmek için geliyordum. O zamanlarda da hiç oyuna giremedim. VS videolarında ve klasmanda maalesef geride kaldık bu sezonda ama olsun, önümüzdeki sezon bunun telafisini yaparız. Burayı toparlarız. Hiç sıkıntı yok. Hemen Instagram ve TikTok'tan beni takip ettiysen rakibimiz gelsin, oynat bakalım. Rakip geldi, best of demiş. Aynı takımı da seçmişiz ikimiz de Juventus. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bu arada Instagram, TikTok her videoda söylüyorum ama oraya takip ederseniz güzel olur. Instagram bir 10.000 yapalım. TikTok'ta 100.000'e yaklaştı. TikTok'u da 100.000 yaparsak çok güzel olur. Bak biri 100.000, diğeri 10.000'e ulaşmaya çalışıyor. Oraları bir dengeleyelim. Rakip üçlüyle geliyor. 3-2-4-1. Böyle bir diziliş. Bakalım nasıl bir maç geçecek aramızda. Hemen biz hazırımızı verdik. Cannavaro. Thuram. Thuram'dan pas gelmedi. Cannavaro. Makalele. Son. Çapraz bacak dönüşü. Son. İyi bir plase gelmedi Neuer. Son aldı. Son. Son Heung-min. Son. Aradan bırakacak ama bir türlü orada ikili mücadeleden kurtulup pas atamadı. Şimdi tekrar bir pozisyon. Suarez. Luis Suarez. Neuer. Etkili geldik bu pozisyonda. Neuer'i geçemedik. Shevchenko bıraktı. Roberto Carlos çift vuruş yaptı. Roberto Carlos'un ortası, Son kafayı vurdu ama kaleye paralel gitti top. Vieira şimdi çıkmadan yakalar mı? Yakaladı. Sıyrılamadı Van Dijk'tan. Van Dijk uzaklaştırıyor. Cannavaro indiriyor. Thuram kaldırıyor. Shevchenko indiriyor. Son dokundu mu? Dokundu. Carlos bıraktı Son'a. Son kaldırdı içeri doğru. Shevchenko vuramadı. Bir kez daha Shevchenko. Suarez, Neuer. Yani şu karambolle gol çıkaramamak. Cannavaro tekrar yükleneceğiz. Vieira. Son. Suarez. Patrick Vieira. Yapıştır şunu Neuer. Suarez dışarıya. Neler kaçtı ya, Neuer'e bak. Manuel Neuer gönderdi ileri. Makalele. Son indirdiği yerde Vieira. Suarez. Makalele kaçıyordu. Göremedik orayı. Araujo Sneijder'i gördü. Ondan Shevchenko. Son. Sneijder. Shevchenko kaçtı ama offside. Offside'a girdi artık. Zamanında adama pas atamadık. Bir iki adım attık da attık. Adam offside'a düştü. Manuel Neuer kullanacak şimdi.
Araujo. Rice. Manuel Neuer. Neuer orada bir pas hatası gelir mi? Gelmedi. Rodri. Bellingham, Mbappe. Kylian Mbappe'den Bellingham. Jude Bellingham, Buffon. Bizim kalecimiz de kurtarış yaptı kalesinde. Gelen ilk şutu yemedik en azından. Genelde öyle oluyor yani. Gidip atamadığınız zaman böyle üst üste pozisyonları kaçırdığınızda gelen ilk top genelde gol oluyor. Bu sefer öyle olmadı ama. Cole Palmer. Tekte içeri çevirdi. Bellingham, Declan Rice, Araujo. Aman diyelim, çocuk korner taktiği yaptı orada. Bir taktik yaptı. Etkili de bir taktik oldu. Mbappe. Cole Palmer. Mendieta şimdi kaldırdı arkaya doğru Bellingham'dan önce Lilian Thuram, Sneijder. Çıkartamadık bir türlü. Palmer. Mbappe düşüncesi Araujo. Palmer Makelele kesti. Sneijder. Son. Çıkalım artık. Shevchenko ama Shevchenko dönemiyorsun ki yani. Çıkalım diyoruz. Shevchenko arkasını dönemiyor maalesef. Makelele. Son derken ilk yarı bitti. 0-0 ilk yarı. İkinci yarı süper yedek forvetlerimizi oyuna alalım. 8 şutumuz var. 4 isabetli ama gol çıkartamamışız buradan. Bu da forvetlerimize yazar. Romario ve Inzaghi'yi oyuna alacağım. Son yerine de Messi'yi oyuna alacağım. Hatta Vieira yerine de ofansif bir göbek Gerrard'ı oyuna alacağım. Inzaghi, Messi. Takıldı orada, kaptırdı Messi. Mbappe, Araujo orada. Araujo. Uzaklaştırdı top Bellingham'a önüne sekti. Palmer, offside yok mu Allah aşkına ya. Uzaklaştıramadı orada bir topu. Rakibe çarptı herhalde. Ya rakibe ya bizim oyuncuya çarptı. Adamın önüne düştü. Offside'ı da bozduk. Messi bıraktı. Filippo Inzaghi hemen cevap. Filippo Inzaghi santradan etkili çıktık. Golümüzü attık. 1-1. Şanssız bir gol yedik. Ama hemen ardına skoru eşitledik. Araujo yapma hayatım. Carlos, Romario, Buffon. Buffon dikti ileri doğru. Gerrard. Romario bıraktı Messi. Lionel Messi. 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 Messi bombayla, yani karşı karşıya pozisyonda bomba şut denedi. Rakip de offside tuzağa çıkmış. Burada onun handikapına uğradı kesinlikle. Messi bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Savunmanın hepsi ileri fırlayınca. İşte bu yüzden offside tuzağını ben kapalı tutuyorum. Sizlere de kapalı tutmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bakın hiç yoktan rakibe gol yedirdi offside tuzağı.
Romario, Inzaghi, Romario gördü aradan Sneijder'e doğru gelmedi. Sneijder'i de bir değiştirelim sanki. Messi bıraktı. Inzaghi, Neuer. Bu Neuer neler kurtardı var ya bak, başka bir kaleci olsa farka gider. Bu Neuer'de bu var ya. Bazı maçlarda gerçekten çok yıldızı parlıyor. Bazı maçlarda da deli ediyor. Değişik bir kaleci, tuhaf bir kaleci. Psikolojik sorunları da olabilir arkadaşlar. Yani her türlü şey var Neuer'de. Hadi bakalım 2-1 öndeyiz. 3'ü atmamız lazım ama bak bu çocuk tehlikeli. Geri şimdi bir gol daha atabilir. Eşitliği sağlatmadan golümüzü bulalım. Messi'den Roberto Carlos çift vuruşunu yaptı. Kaldırdı içeri. Romario, şimdi Van Dijk. Çok güzel getirmiştik. Ne oldu? Adama mı kaydık? Şimdi yine çağırdı o adamları. Şöyle yapıyordu. Onu kapatak dedik de kapatamadık. Alexander Arnold. Makalele kapat önünü lan Makalele. Kapattın önünü. Ayak koyacaksın, koymadı. Az kalsın yani. Golü yediriyordu bize Makalele orada. Önünü kapattı zaten. Ayağını tık yapıp alacaktı orada. Inzaghi bıraktı Romario. O da bıraktı Messi'ye. Lionel Messi. Messi gidiyor. Messi yukarı çıkardı. Inzaghi. 3 oldu. Kendimizi rahat bir konuma getirdik. Neuer de ilerideymiş ha bak, aslında aklıma gelmedi bu maçı uzaktan denemek. Rakip de maçı bıraktı. 3-1 galibiyeti almış olduk. 3-0 sayılacak tabii. Rakip maçtan çıktığı zaman attığı goller 0 olarak sayılıyor. 3-0 kazanmış sayılacağız. Güzel bir oyun. İlk yarı çok pozisyona girdik. Atamadık. İkinci yarı süper yedeklerin oyuna dahil olmasıyla 3 gol bulduk. Inzaghi'nin 2, Messi'nin bir golü. İleriki üçlümüz çok iş yaptı gerçekten bu maçta. Güzel oynadık. Galibiyeti de hak ettik. Maçı da kazandık. Bu şekilde 1812 dereceyle de birinci klasmana yükseldik. Hemen birinci klasmandaki ilk rakibimizi arayalım o zaman. Hemen gelsin o zaman. Oynat bakalım. Rakip geldi. Flamengo demiş. Birinci klasmandan geliyor. Tabii biz de birinci klasmandayız artık. Flamengo takımını seçmiş. Kanka böyle formalar olmaz yani. Konami sen de yani bizi galeyana getireceksin. Şöyle. Beyaz giysin o, biz de siyah giyelim madem öyle. Baktığımız zaman Mateus çok formdaymış. Rakibin kadroya bakalım, ona göre belki Mateus'a şans verebiliriz. Rakibin kadro çok da ofansif değil. Mateus'a gerek yok. Şöyle baktığım zaman Kante'nin bu gol oldaki kartı bayağı iyi. Geceleri klasman yayınları da olacak. Ramazan yaklaşıyor arkadaşlar. Ramazan'da iftara az bir saat kala iftara doğru yayınlar. Sonra da gece 12'den sahura kadar yayınlar açmayı düşünüyorum. Her gün inşallah yayın açmayı düşünüyorum. Umarım bu isteğimi gerçekleştirebilirim. Neyse hocam maçımıza dönelim ya. Onlar ilerinin konusu şimdi. David Villa. Açabilirsem açarım. Kaka. Kaka. Kaka çekti. Lilian Thuram. Rakibimiz maça etkili başladı. Kaka getirdi pozisyonu. Thuram engelledi. Şimdi bir korner.
Ronald Araujo böyle çektim bunu. Kaka kullandı. Etkili yere ama Kante var orada. Sneijder indirdi. Luis Suarez. Suarez. Suarez'den Wesley Sneijder. Suarez'e tekrar gelmedi. Suarez ayak koydu. Koydu ayağı. Aldı gidiyor Suarez. Luis Suarez karşı karşıya. Luis Suarez çekti. Trivela Suarez. Luis Suarez 7. dakika. Costacurta'dan büyük bir hata. Suarez affetmedi. Luis Suarez ayak dışıyla golünü attı. 7. dakikada öne geçirdi. Şimdi Rodri'den bir pas hatası. Son. Shevchenko. Şev'den pas. Suarez düşüncesi ama Adams. Cannavaro. Makalele. İndirdi Son. Shevchenko gör Suarez'i gördü. Luis Suarez karşı karşıya, Suarez yukarı çekti. Suarez kendisinin ve takımın ikinci golü. 7'de 1, 14'te 2, 7 dakikada bir gol ortalamasıyla oynuyor Suarez şu an. 15'miş. 7'nin biraz üstü oluyor o zaman. Beckenbauer, Kaka, Suarez. Nereye attım be? Sneijder. Pası Roberto Carlos.
There will be 1 minute time.
Roberto Carlos. Açtı ortayı. Son direkten döndü. Hayır be. İlk yarının son saniyesinde gole yaklaştık ha. Son saniyenin sonun ayağından gole yaklaştık. Hani anladınız mı dostum? <laughs> 3'te 3 isabetli şut, tamam. İkisi gol, bir tanesi de sondaki pozisyon.
Like to inform you that
Şöyle bakalım kimler formda. Rafa Leao, hadi o da bir süper yedek, tamam mı? Onu da alalım oraya.
make fine
Maç biraz bizim açımızdan rahat. O yüzden ilerleyen dakikalarda Neymar'ı santrafora atacağım. Vinicius yanına atacağım. Öyle düşüncelerim de var. Kafamda kurguladığım şeyler var. Kötü şeyler yaşanabilirdi az önce. Rakip bize çok kötü şeyler uygulayabilirdi. Gene uygulamaya geliyor. Uygulamalı göstermeye geliyor arkadaş. Araujo. Ben kimseye kaydırmam, anca kendim kayarım dedi. Makalele. Leao. Rafa Leao. Top sürmesi çok iyi. Rafa Leao. Önü de açık. Rafa Leao. Kaleci. Sneijder kaldırır mı? Malo Gusto yatırdı kaldırdı. Bir türlü topu içeri kaldıramadı ama. Yatırıyor adamı, yatırıyor kaldırıyor ama topu kaldıramıyor. Donnarumma gönderdi ileri doğru.
The attendance for this was 72,300.
Araujo. Çıkar vurur. Turan vurur. Abi Turan vuracaksın. Hop Buffon aldı. Leao. Suarez. Shevchenko. Sneijder. Wesley Sneijder. Wesley Sneijder. Açıyor ortayı. Suarez direkten döndü. Hat-trick yapacaktığından Suarez. Lilian Thuram orada Kaka'ya basıyor. Basamadık. Neyse 70 oldu artık, değişecek. 3. gol falan beklemek de ya Suarez hat-trick yapacaktın oğlum. 2 tane direğimiz var ha şu ana kadar. 4-0 olabilecek bir maç. Kısmetsizliğimize şu an 2-0'da kaldı. Kim yapalım biliyor musunuz? Neymar dedik. Neymar yapalım. Vini dedik. Vini'yi yapalım. Buralara da Seedorf, Mateus yapalım. Çünkü Mateus da bu maç kaldırmıştı.
Number 22,
Roberto.
Rakip iki tık ileri aldı takımını. Bir tane de stoperi gidecek yani bizim forvet hattına. Lilian Thuram, Carlos, Thuram, Mateus, Leao, Mateus tekrar bıraktı. Mateus koşuya devam etti. Lothar Mateus açtı ortayı. Vinicius Junior girer girmez kafayla 3 farka taşıdı bizi. Vinicius Junior. Bu kartı çok iyi ya. En iyi Vinicius kartı net bir şekilde. Fırsatçı golcü Vinicius Junior. Seedorf, Neymar, tekrar Seedorf ama adam offside'da. Adam offside'da abi, biraz hızlı atın şu pasları. Heriflerde şu an zaten bir tane stoper kaldığı için arkadaşlar o pasları tık tık hemen hızlı hızlı yapmamız lazım. Yoksa oyuncumuz bir adım hızlı attığı an offside'e düşebilir. Çünkü zaten geçebileceği tek adam var. Mateus. Seedorf. Şöyle görür mü aşağıyı, göremedi. Adams. Şöyle bir hataya zorlar mıyız? Carlos. Şurayı çektim. Alır mıyım? Alamadım. Kaka. Tekrar Kaka'yı oyna. Onu yaptı da Thuram. Alırsın onu. Alırsın onu. Kaka kim? Thuram alırsın. Aldı. Thuram gördü. Neymar bıraktı. Vini. Seedorf. Mateus. Tekrar Vini. Harikasın ama ne oldu kanka? Orada oyun takıldı ya. Bak hala takılıyor. Dördüncü golümü elimden aldın. Gel. Ben sana bir tane daha atacağım, gel. Dördüncü golümü elimden aldı. Çok sinirlendim. Ah! Neymar'a gelmedi. Leao. Neymar çık offside'ın. Gusto. Bas abi, bas. Bas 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 bas. İndir abi. Lan ben Cannavaro diyorum. Beckenbauer niye indiriyor? Vini. Neymar. Vini. Bırak oğlum aşağı. Geliyoruz. Rafa Leao. Haydi beyler. Leao. Çevirdi arkaya. Neymar Junior gel. Sen benim golümü engelledin. Sana çok sinir oldum. Gol sevinci yapacağım. <laughs> 4-0 oldu. Çok güzel. Atacağız dedik abi. O golü atacağız dedik. Son saniyede olsa o golü tıkarız içeri. Hiç sıkıntı yok. Güvence burada. 4-0, 4 fark. Güzel bir maçtı. Güzel bir galibiyet aldık. Sadece bir şuta izin verdik. 7 şut çektik. 6'sı isabetli olurken 2 de direğimiz var. 2 de rakibimizin kurtarışı var. Diğer şutlar nereye gitti lan? Bizim direkleri de mi kurtardı bu adam? Tuhaf şeyler yaşamış hocam. 7.5 Suarez 2 gol attı. Hat-trick'e de yaklaştı aslında. Direği vurdu eşek. Leao 7 asisti var. Shevchenko vesaire derken Vieira 4.5, Carlos 4.5 almış. Canları sağ olsun. Bakalım kaç derece almışız. Oradan da videomuzu bitirelim. Dediğim gibi TikTok ve Instagram adreslerimden beni takip etmeyi unutmayın. Eşi dostu da takip ettirin. O TikTok'u bir 100 bin yapalım. Bir 100 binlik TikTok'umuz var diyelim. Bir hava atalım. Bir de Instagram'a 10.000 yaparsak çok güzel olur. Aldığımız derecede bu. Skorumuz da bu. Galibiyet oranımız da %66. Yozgat'a selam olsun. Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı. Beğenmekle like atmak aynı şey zaten. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.